Peace.
Herkese merhaba, ben Gonzal'la Skywars oynuyoruz, yepyeni bölümde karşınızdayım arkadaşlar. Medieval Towers map'indeyiz arkadaşlar. Texture pack'imi şeyi anladınız. Texture pack'imin linkini aşağıdaki kısımdan bulabilirsiniz. Evet, go. Ve nerede indirdiğimi de kanal açıklamada veririm belki. Ama nerede indirdiğimi vermeyebilirim. Daha doğrusu vereceğim yani vereceğim. Yani çok güzel texture pack'ler paylaşan bir kanal. Gerçekten de hayran kaldım o kanala. Oldukça güzel. Abi ben kılıç yapacağım ya. Odunumuz yok. Aa, kömür var. Odunla pişirecektim de kömür. Tamamdır. Beyler bu arada ben istiyorsanız arkadaşlar icatlar serisi başlatabilirim. Çok güzel icatlar var benim kafamda arkadaşlar. Bayağı bir biliyorum icatları da. İcatlar konusunda iyiyim. Altın elma da parlıyor gibi bir an enişte elma sandım la. Tamam, bu kadar yeterli. Hemen bir crafting table yapacağız da odun. Heh. Hemen kıralım. Yandaki adaya gideceğim. Demir kılıç yapmadan olmaz tabii ki de. Abi şu adamı neyle düşüreceğim ya? Boş ver abi, gitsin. Amacına ulaşsın. Hep biz mi ulaşacağız amacımıza? Ama ortaya kadar yetmez tabii ki de bloğumuz. Hep Legend Craft'ta oynamayı düşünüyordum ama bu seferlik CraftRise'da oynayayım dedim. Değişiklik olsun. Zaten bir daha da oynamayacağım. Burada Skywars. Bir tek Survival Games gibi şeyler. Abi şu adam bayağı sıkıntı. Bize çok sıkıntı çıkarır, o yüzden ortaya gitmeyeceğim daha. Şurada bir adam var mı bilmiyorum. Ortaya da blok yetmez o zaman adamdan blok çıkmazsa, o yüzden ortaya yolumuzu yapalım. Yapacak bir şey yok yani. Abi potion çıkmış yok. Zehir var, 30 saniye boyunca adamı zehirlersek ve azıcık da kaçarsak iyi bir şey olur. Bizim için avantaj sağlamış oluruz abi. Dur, bir tane bloğu bile ziyan etmeyelim, az kalsın düşüyordum. Adamdan uzak mı dursak, ne yapsak ya? Görünmeden gitsem iyidir. Adam beni gördüğü anda zaten ben felç. Abi altta da durmak istemiyorum. Adam üstüme bir atlayacak, kesecek beni. Riske girmeyelim.
Adam da tam orada. Görürse felçiz. Bu texture pack'le de ilk defa oynuyorum ha. Ha siktir, gördü. Çeviklik. Yanına gidelim artık yani. Aha dur dur dur. Clean up'a, clean up'a. Everybody clean up. Abi dur, ikisine de zehir attık. Abi dur, birisi ölecek. Öl! Öl evlat, öl öl! İşte bu. Kazandık arkadaşlar. Evet, güzel bir başarı oldu. 3 dakikalık oldu videom olsun arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bugün videom kadar. Daha çok gelmesi istiyorsanız like, istemiyorsanız dislike atın. Kendinize bakın. Bye bye.